Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte garajımı tanıtıyorum. Arkadaşlar bir dakika, kamerayı açmayı unuttum. Kamerayı açtım geldim arkadaşlar. Bir tane doğanım var arkadaşlar böyle. Şurada Türk bayrakları var. Alttan ateş var. İnceleyin artık arkadaşlar siz. Böyle bir doğanım var arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar. Çekicim var. Adam biri 100 bin liraya sattı. Ayarlarını bozmuş. Gearbox ayarlarını. 100 bin liraya sattı. Ben de Gearbox ayarlarını resetleyince araba fıstık gibi oldu. Adam şu an bence pişmandır yani. Burada Lada'm var. Olmazsa olmazımız Lada. Önün ışığı çok yakıştı ama arkadaşlar. Arkadaşlar bu Getfit'ten çıktı. Ben de böyle maviye boyu verdim. Bir tane Porsche var arkadaşlar, Porsche. İstiyorsanız, almak istiyorsanız abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Arkadaşlar bunu da Getfit'ten çıktı. Ben kuzenle bunun yakalan başta oynadım ben. Ama ben de böyle altı sarısına boyu verecektim o gün yani. Modifiye şey yapmasın diye. Burada golfüm var bir tane. Arkadaşlar bu golf bana çok destek çıktı. Yarışta, kapışmada mı dersin? Onda bunda mı dersin? Yani her şeyde çok destek çıktı bunda. Bu golf bana. <clears throat> Bu da Getfit'ten çıktı yani, ben bunu almadım. Bu da Getfit'ten çıktı arkadaşlar. Bu da Getfit'ten çıktı. Bunu kendim yaptım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar böyle bir dolmuşum var. Şurada A, E, B yazıyor. Şöyle combur dolmuş, daha da değil. Yaş 9. Şurada da Türk bayrağı var. Burada işte numaram falan yazıyor. Dolmuş ama canımız feda. İsim Ahmet. Dolmuşçu biz oluruz, biz ölürüz, dolmuş ölmez. 20 A'da 864. Arkadaşlar cama yazı yazmasını da öğrendim. İleriki videolarda gösteririm. Maşallah.
Arkadaşlar buradan çıkalım. Öbür arabamız. Arkadaşlar bunu da bana 999 liraya sattılar. Adam herhalde 99 milyona satacaktı. Öyle verdi. Salak. Her neyse, bunda hiç motor yok arkadaşlar. Bu Getfik'ten çıktı. Geç. Bu Getfik'ten çıktı. Bu da Getfik'ten çıktı ama modifiye ettim ben bunu. Ha arkadaşlar, bu arabayla ben önde kaldırıyordum. Bu Getfik'ten çıktı. Ben bunu zaten modifiye etmem. Bunu salan biri bana <laughs> inanmazsınız ama 1 liraya sattı. Bu Getfik'ten çıktı. Bu Getfik'ten çıktı. Ben de offroad arabası yaptım. Bu Getfik'ten çıktı, boyadım. Arkadaşlar garajımı tanıttım, bu kadar. Öbürkü videomun gelmesini istiyorsanız abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadardı. Kısa oldu ama. Her neyse arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmayı, like atmayı ve yorumlara arabalarımın güzel veya çirkin olduğunu şey yapmayı unutmayınız. Görüşürüz.